Selamünaleyküm değerli dinleyicilerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte İhtilafı ümmeti rahmetün. Ümmetimin ihtilafı rahmettir buyuruyor. Biz bu hadis ışığında müsbet manada ihtilaf ederek kardeşlerimizin noksanlarını ve eksiklerini tekmil etmek için, tamamlamak için varız. Yoksa tenkit için, tahrip için yokuz. Tekmil için olduğumuzun göstergesi söylemlerimiz ve eylemlerimizdir. Diğer sendikadaki kardeşlerimiz İstanbul Sözleşmesi'ne hayır dedi de biz mi onları engelledik? Diğer sendikadaki kardeşlerimiz Ayasofya'nın açılması için kamuoyu oluşturdu, gündem yaptı da biz mi onları engelledik? Diğer sendikadaki kardeşlerimiz LGBT denilen ahlakımıza, örfümüze, dinimize tamamen zıt bir dıştan beslenen dış oluşumları engellemek için faaliyetler gösterdi de biz bunların faaliyetlerini mi engelledik? Diğer sendikadaki kardeşlerimiz kürsüde, mihrapta okunan ayetleri başta Diyanet İşleri Başkanımız olmak üzere dava eden o kadar çarpık yapılar varken o çarpık yapılara engel olacak söylemler, eylemler kamuoyu oluşturdu da biz mi onların kamuoyu oluşturmalarına, eylemlerine, söylemlerine engel olduk veyahut da böldük? Veyahut da diğer cihetten maddi olarak diğer sendikadaki kardeşlerimiz kendi üyelerinin sayesinde kasalarına giren paraları kendi üyelerine yurtlar yaparak, burslar vererek, evlilik yardımı yaparak, çocuk yardımı yaparak, kaza yardımı yaparak hizmetler sundu da biz bunların bu güzel hizmetlerini engelledik mi? Böldük mü? Tahrip mi ettik? Tenkit mi ettik? Buyursunlar. Bizim bu tarzda bir söylemimizi bulsunlar. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve bizlerin yapmış olduğumuz bu müsbet manadaki ihtilafı, noksanlıkları tamamlamak, eksiklikleri gidermek noktasında, umum milletimize hizmet noktasında yapmış olduğumuz söylemleri ve eylemleri farklı noktalara çekerek tefrikayla, bölücülükle itham etmeyiniz. Allah'a emanet olun.